Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lokanta usulü harika bir Arnavut ciğeri pişireceğiz. Hemen yapımına geçelim. Kasaptan aldığım 1 kilo dana ciğerimi zarını temizleyip küp küp doğradım ve süzülmek üzere süzgece aldım. 4-5 adet de patatesim var arkadaşlar. Küp küp doğradım aynı şekilde. Yarım su bardağı unuma süzülen ciğerlerimi ekleyip her tarafını una buladım. Ardından bir elek yardımıyla fazla unundan eleyip tepsiye aldım. Bütün işlemi ciğerlerim bitene kadar devam ettim. Ben dana ciğeri kullandım arkadaşlar burada. Koyun ciğeri de kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ve tavama yağımı aldım. Altını açtım. Kızgın yağda önce patateslerimi kızarttım. Patateslerim kızardı. Ve ciğerlerimi tek tek kızgın yağ atıp kızarttım. Toplamda 3-5 dakikayı geçmedi kızarması arkadaşlar. Çok fazla bekletirsek sertleşecektir. 5 dakikada kızgın yağda ciğerlerimiz istediğimiz kıvamda lokum gibi oluyor.
Ciğerlerimiz kızardı. Hemen farklı bir tavaya alıyorum. Çok fazla süzmeden içerisine bir yemek kaşığı kadar yağ girmesini sağladım. Ve bütün ciğerlerimi bu şekilde kızarttım. İnanın çok lezzetli oluyor. Bu şekilde kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi deneyip beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Tavamıza tuzunu, baharat olarak karabiber ve kimyon ekledim. Ciğerlerimin üzerine ekleyip tavamın altını açtım ve şöyle bir 3-5 dakika kadar tavamda döndürdüm. Ve Arnavut ciğerim servise hazır arkadaşlar. Bakın efsane oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Servis zamanı ben yanına soğan, piyazı yaptım. Patates ve Arnavut ciğerim hazır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.